Bir ekipte insanlar fikirlerini rahatça söyleyemiyorsa, hata yapmaktan korkuyorsa ya da eleştirildiğinde savunmaya geçiyorsa sorun çoğu zaman yetenek eksikliğinden değil, psikolojik güven eksikliğinden kaynaklanır. Sessizlik artar, yaratıcılık azalır, herkes kendini korumaya odaklanır. Böyle bir ortamda başarı sağlansa bile sürdürülebilir olmaz çünkü güven yoksa aidiyet de olmaz. Psikolojik güven, insanların yargılanmadan konuşabildiği, hata yaptığında cezalandırılmak yerine desteklendiği ve fikir beyan etmenin risk değil katkı olarak görüldüğü bir iklimdir. Ve bu iklim kendiliğinden oluşmaz. Özellikle liderin tutumuyla şekillenir. Eleştirilmek yerine merakla sormak, suçlamak yerine anlamaya çalışmak, hatayı kişiye değil sürece yöneltmek güvenin ilk adımıdır. Peki bunu nasıl güçlendirebilirsin? Bunun için ilk adım dinlemeyi ciddiye almaktır. Birinin fikrini sonuna kadar dinlemek, sözünü kesmemek, ne söylediğine değil nasıl hissettiğine de dikkat etmek karşı tarafa görülüyorum duygusunu verir. İkinci adım hata yapmanın öğrenme sürecinin doğal bir parçası olduğunu göstermektir. Yanlış yaptın yerine buradan ne öğrenebiliriz diyebilmek korkuyu azaltır ve deneme cesaretini arttırır. Üçüncü adım ise küçük takdirlerle görünmeyi görünür kılmaktır. İyi yapılan bir işi fark etmek, teşekkür etmek ya da sadece bunu değerli buluyorum demek bile ilişkinin tonunu değiştirir. Güven bir anda kurulmaz ama her gün küçük adımlarla büyür. İnsanlar kendini güvende hissettiklerinde daha fazla düşünür, daha çok üretir ve daha cesur olur. Bu yüzden bir ekipte çalışıyorsan önce eleştirilmek yerine dinlemeyi, yargılamak yerine anlamayı seçmen çoğu zaman yeterli olacaktır.